Bakara 67 Kırık Meal. Ve iz kâle dediği vakti de hatırlayın. Kim? Musa. Musa aleyhisselam kime? Li kavmihi, kavmine. Ne dediği vakti? İnnallâhe, muhakkak Allah, ya'muru, emrediyor kime? Küm, size neyi? En tezbahu, boğazlamanızı, neyi? Bakaraten, bir sığırı. Kalu, Beni İsrail dediler ki etettehizu, ittihaz mı ediyorsun kimi, na, bizi, ne, hüzüven, eğlence. Yani bizimle alay mı ediyorsun? Bizi eğlenceye mi alıyorsun? Gale, Musa aleyhisselam da dedi. E'uzu, ben sığınırım kime? Billahi, Allah'a. Neden? En ekune, olmamdan, kimlerden? Minel cahiline, cahil, bilgisizlerden. Ve iz kâle Musa li kavmihi innallâhe ya'murukum en tezbahu bakaratan kalu etettehizuna huzuva gâle e'ûzu billahi en akune minel cahilin. Ve bir vakitte Musa aleyhisselam kavmine muhakkak Allah size bir sığır boğazlamanızı emrediyor demişti. Onlar bizi eğlence mi ediniyorsun, alaya mı alıyorsun demişler. Musa aleyhisselam da ben cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım demişti.